Bir ilişkinin ister başında olun, ister ortasında ya da ayrılık aşamasında olun. Hiç fark etmiyor arkadaşım. Özlenilmek istiyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı madde madde beş maddede açıklayacağım. Ve farkındalıklarla ilerleyeceğiz. Sindire sindire ilerleyeceğiz. Güzel bir video oldu. Dolu dolu bir video oldu. Ve ondan önce ben size bir soru sormak istiyorum videoya geçmeden önce. Bir ilişkide en çok kim özler arkadaşlarım? Biraz da dikkatinizi çekerek söylemek istiyorum. Biraz yaklaşacağım o yüzden. İlişkiye en çok çekilen kimse o özler. Kadın çekiliyorsa en çok o özler. Erkek daha çok ilişkiye çekiliyorsa o özler. Şimdi ilişkiye ve o kişiye kime çekildiğine lütfen dikkat et. Geçmiş ilişkilerine bak. Sen mi daha çok çekildin yoksa karşındaki mi? Sen çok çekildiysen sen daha çok özlemişsindir onu. Bir de şu var, kaybetme korkusu en çok kimdeyse o özlüyor. Sen bir şeyler yaptıkça aslında o adam için ya da kadın için bir şekilde ilişkiye yatırım yaptıkça kaybetme korkun da artıyor. Çünkü daha fazla sahiplenmeye başlıyorsun. Dikkat et bakalım, kaybetme korkun ne durumda? Kaybetme korkun da varsa özleme ihtimalin yine çok fazla. Şimdi söyleyeceğim maddelerin temellerini atıyorum burada arkadaşlar. Çünkü bunların üzerine gideceğiz. Demek ki kaybetme korkusu önemli. Kimin ilişkiye çekildiği de önemli. O zaman bir tane daha var. O ne? Onu da şöyle bir soruyla sorayım size. Sessizlik erkeğin özlemesini sağlar mı? Duruma göre sağlayabilir. Kadın için sağlar mı? Kadın için de sağlayabilir. Ama en çok erkekler hangi durumda özlüyor biliyor musunuz? Sizden ayrıldıktan sonra ya da araya zaman girdikten sonra başkalarına bakıyor, ilişki potansiyelindeki adaylarındaki kişilere bakıyor ya da ya da görüşüyor. Sizin eksikliğinizi, boşluğunuzu hissettiği zaman, sizin kattığınız değeri bulamadığı zaman işte özlem duymaya başlıyor. Bazı kadınlarda da bu çok yoğunluklu olabiliyor. Erkekler ama genellikle senin kattığın değeri başkasında bulamadığı zaman, kafası dank ettiği zaman aslında aslında bu zaman özlemeye başlıyor. Bu şekilde üçüncü basacağımız noktaya değindik. Yani hayatında bir değer oluşturmamız lazım. Peki bunları nasıl oluşturacağız? İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Birinci nokta şu. İlişkide hep ileride olan sen misin arkadaşım? Arayan, soran, yazan, çizen, merak eden, storylerine bakan, daha hevesli olan. Başında dedim ya, çekilen. İşte bu kısım çok önemli. Karşındaki erkeğin o ilişki için sorumluluk almasına izin vermek gerekiyor. Kadının da sorumluluk almasına izin vermek lazım. Hani erkek arkadaşlar için söylüyorum ama kadınlar ilişki odaklı olduğu için bunu doğal olarak daha çok yapıyorlar. Siz erkek arkadaşlar için söylüyorum mesela. İlişki istiyorsanız harekete geçen taraf olmalı ve bunu sürdürmelisiniz. Burada bu önemli. Tekrar devam ediyoruz. Hep geliyorsan ilişkiye bir dur. Hep sen giden olma. Bir bekle. O gelsin.
Bakalım ilişki için sorumluluğu ne kadar alacak? E şimdi şunu diyeceksiniz, Erdem Bey yazmıyor. Ben yazmadığım zaman yazmıyor. Ben aramadığım zaman aramıyor. Ne yapmak lazım? Onu da ikinci maddede anlattım. Ama şu çok önemli. Eğer bunu yapıyorsa bir arabanın aslında hani suyu azaldığı zaman ya da arıza vereceği zaman hani gösterge panelinde sinyaller veriyor ya. Bu da onun gibi arkadaşlarım. Sinyal vermeye başlamış. Bu işaretleri görmeni tavsiye ederim. Ama diyelim ki yazmıyor. İkinci maddeye geliyoruz. Şimdi ikinci maddede size öyle bir sır vereceğim ki yazmadığı zaman üstüne gidip de yazıp onu değiştirmeye çalışıp gel ilişkiye çekmeye çalışırsan garanti edebilirim o mesajı sana yazmayacak. Kesinlikle yazmayacak. Mesaj atan devamlı sen olursan yine garanti ediyorum o ciddi bir ilişkiye ya da seveceğin bir ilişkiye de dönüşmeyecek, mesaj atmayacak da sana. Çekip çevirerek onu o ilişkiye getiremezsiniz. Yine olay aslında kendi hayatınıza dönmek olacak ama şöyle yapmamız lazım. Hani burada eğlendiğinizi ona hissettirmeniz gerekiyor ama eğlendiğinizden de haberi olması lazım. Bir taraftan da sen kendine değer verdiğin için kendi hayatını yaşıyorsun. O aramadığı zaman bir boşluk oluşacak. Bu boşluğun olmasına izin ver arkadaşım. Yani aslında alanı büyütürseniz, kendi hayatınızda yeni alanlar açarsanız ve alanınızı büyütürseniz özlem duygusunu da doğal olarak kendiliğinden oluşturmuş olursunuz. Bunu nasıl yapabilirsin mesela? Erkeği cezbetmenin en önemli yollarından birisi şu. Ben eğleniyorum, çok da keyifliyim, enerjim yüksek. Zaten fırsatım yok seni de düşünmeye ama beynimin küçücük bir kısmında sana ait bir alan var. Seni düşünüyorum. Mesele aslında bu hissiyatı uyandırmak. Storylerinizde, WhatsApp'ınızda, Instagram'ınızda gezdiğiniz, gittiğiniz ve çok keyifli, mutlu olduğunuz ve enerjiniz çok yüksek olduğu paylaşımlarda olmanız. O bakacak çünkü oraya. Sen gönderme. O bakacak. Ama ilişkinin derinliğine göre, yani ilişkide belli bir yol kat ettiyseniz, eğer tek tük mesajlar geliyorsa, ha sen de olsaydın keşke, burada yalnız değilim, çok da keyifli arkadaşlarım var, çok da eğleniyorum, sen de olsan hoş olurdu gibisinden bir mesaj gönderebilirsiniz. Ne yapıyorsun, nasılsın, niye yazmıyorsun gibi değil. Ben zaten yoğunum. Senin aslında benim hayatımda olman sana bir değer katar gibisinden bir his oluşturmak lazım ama bunun için de kendi hayatımızda alan açmamız gerekiyor arkadaşlar. Kendi hayatınızda yeni alanlar açmak. Tek tutunduğunuz nokta bir erkek, bir insan, bir sevgiliniz olmaması gerekiyor. Başka alanlarınız var sizin. O da hayatınızda alanlardan bir tanesi ki zaten böyle olması lazım. Merkeze aldığımızda daha önceki videolarda ben anlatmıştım hep. Bırakın merkezi, insanlar kendi gönüllerinin kendisi haline getiriyor sevgiliyi. Yani sen yoksan ben yok olurum. Hayır, senin yokluğun beni yok edemez. Sen yoksan da ben varım. Bu olumlamayı kendinize yapın. Sen yoksan da ben varım. Ben kendi hayat alanlarımı açabilirim.
Üçüncü nokta, ne olursa olsun belli edeceğiniz bir şey var. İlişkinin ilk başında, tanışma aşamasında bunu uygulayabilirsiniz. Ya da tam başlangıç aşamasında uygulayabilirsiniz. O ilişkiye çekildiğinizi ve onda daha çok olduğunuzu asla hissettirmeyin. O sırada dikkatinizi dağıtın. Gidin işte top oynayın, basket oynayın, işte gidin meditasyon yapın, koşun, zıplayın, arkadaşınızı arayın. Ama hiçbir şekilde özellikle ilişkinin başında o ilişkiye sendeyim ve bu ilişkiye çok bağlandım hissiyatını ne kadar çok verirseniz, ne kadar onda olduğunuzu, o ilişkide olduğunuzu hissederseniz o kişinin tavırları ve ilgisi başında da çok daha farklı olabilir. Şimdi bu ilişkiye çekilen süreç içerisinde değişebilir. Zamana bağlı, çevreye bağlı, senin kapasitene, performansına, enerjine bağlı, yaptıklarına bağlı. Bu duruma göre değişir. Yani ilişki süreç içinde ne yapacağını bilmek çok önemli. Ama ilişkinin başlarında ve çok fazla gittiysen bir kere hemen orada bir dur. Ne olursa olsun bunu karşı tarafa çok daha fazla ondan çekildiğini hissettirme arkadaşım. Yoksa ilerleyen dönemlerde ne olacak? İlerleyen dönemlerde sana dönmeyeceğini garanti edebilirim. Dördüncü aşama çok önemli. Onun hayatına değer katmanızla ilgili. Öyle hayatında bir değer katmalısın ki bir araya geldiğinde kaliteli bir vakit, nitelikli bir zaman oluşturmanız gerekiyor. Şimdi siz devamlı yargılarsanız, eleştirirseniz, kınarsanız ve bitirirken ilişkide ya da uzaklaşma aşamasında işte böyle ağlayarak çok daha kötü bir şekilde, çığırtkan bir şekilde bu iş hep aynı şekilde olursa o kişiye ya uzaklaştırdığı, uzaklaştığı zaman oh be dedirtmemek gerekiyor bir kere. Bu çok önemli. Birlikte olduğunuz vakitte olabildiğince nitelikli hale getirmek, kaliteli hale getirmek önemli. Yani olayları anlamaya çalıştığın zaman aslında yargılamıyorsun. Uyumlu ve akıllı davranıldığı zaman aslında adamın değer verdiği ya da kadının değer verdiği konulara odaklandığın zaman neye değer veriyor? Hangi konulara değer veriyor? Sen bu ilişkiyi bir kere sürdürmek mi istiyorsun? Yoksa sürdürmek istemiyor musun? Bunu bir sorman gerekiyor. Sürdürmek istiyorsan onun değerlerine göre bir süre uyum sağlaman ve onun değerleriyle aslında uyumlanman onunla kaliteli vakit geçirmeni kolaylaştıracaktır. Erkeklerde en çok gözlemlediğim noktalardan birisi şefkat ve sevgiyi şefkatle alıyor erkekler ve yanındayım, senin destekçinim, senin taraftarınım, yani senin amigo kızınım bir taraftan, yanındayım, senin takımındayım, aynı gemideyiz hissiyatını hissetmek istiyor. Ama bunu annesi gibi olmadan verebilmek ayrı bir beceri arkadaşlarım. Şefkatim sana sonsuz, senin yanındayım her zaman ama annen gibi değilim. Yani bunu ben senin annen gibi değilim, bana böyle yapma diyerek de yapamazsınız. Bunu sözel olarak yapamazsınız. Bunu davranışla hissettirmek gerekiyor.
Burada da ihtiyacı olduğu zaman bu yanında olduğunuzu hissettirmeniz çok önemli. Çünkü dönüp dolaşıp sizin boşluğunuzu hissedeceği nokta başkasında bulamadığında size tekrar geri dönecek o zaman. Ama onun hayatına öyle bir değer katmalısın ki, onun da değer verdiği konularda değer katmalısın ki başkalarıyla görüştüğünde senin yokluğunu hissetsin. İşte o zaman o özlem duygusu kendiliğinden tetikleniyor. Ve beşinci nokta, birine kendini özletmenin en güzel beyni programlayan yollarından biri de tekrar etmektir. Radyo kanalı üzerinde bile bunu yapabilirsiniz. Birlikte arabadasınız ya da bir radyoda bir kanalı dinliyorsunuz. Ya şu F M'in işte parçaları çok güzel oluyor. Ben işte F M'i çok seviyorum, çok seviyorum. Bunu devamlı tekrarlayın. Birkaç kere tekrarlayın bu radyo kanalını. Sonra ne olacak bu radyo kanalını tekrarladığınız zaman? O kişi her zaman onu açtığında seni düşünmesini sağlayacaksın. Ama seni düşünmesi bir duyguyla gelmesi, gelmesi için de hoş anılar olması gerekiyor. Onun için de yaşamında değer katmak burada çok önemli. Başkasında bulamadığı ama sende her zaman bulduğu ve onun da değer verdiği o önemli değer ne? Şefkat mi? Dürüstlük mü? Sadakat mi? Güven mi? Ne? Çünkü dönüp dolaşıp boşluğu hissettiğinde, başkasında bulamadığında seninle yaşadığı o tamamlanmış değeri hissedecek. Bu yüzden çok önemli. Bir rengi çok seviyorsundur. Devamlı o rengi çok sevdiğini söyle. Tekrar bu çapaların oluşmasını sağlıyor. Diyelim ki kupayla su içiyorsun. O kupayla çok su iç ve o hep seni o kupayla görsün. Sonra aynı kupadan git ona hediye al. Onun iş hayatında, iş ortamında bir hediye olarak ona sun. Bu da beyninde aslında seni bir şekilde ansızın hatırlamasını tetikleyecek ve destekleyecek.